Banka promosyon hükmü nedir? Maaş almanıza karşılık veriliyor diye sormuşlar hocam.
Şimdi e, promosyon meselesi aslında bankaların e, firmalarla, işveren firmalarla veya kurumlarla, e, devlet kurumlarıyla e, bir anlaşması oluyor.
Hı hı.
E, bankalar diyor ki siz memurunuza veyahut da çalışanlarınıza benim üzerimden e, maaşlarınızı verin. Yani maaşları bizden çeksinler. E, biz size şu kadar miktarda bedel vereceğiz diyorlar. E, daha doğrusu onu e, sizin memurlarınıza yansıtacağız. Daha önceki zamanlarda direktmen kuruma veriyorlardı ama şimdi memurlara yansıtılıyor. Ve buna dair bir ihale açılıyor. İhalede kim fazla veriyor ise o kurum e, bu işlemi o e, banka üzerinden yapıyor. Durum böyle olunca burada bir nevi paraya para mukabilinde, yani kurum ona on lira yatıracak.
Evet.
O ise on lirayı on bir lira olarak, on iki lira olarak, olarak kurumun demiş olduğu şahıslara verecek.
Evet.
E, bu ribel fadıl olacak. E, en ağır ifadeyle. Ama en hafif ifadeyle ise bankanın bir hediyesi şeklinde düşünecek olursak ki aslında öyle düşünmüyoruz. Caiz olmadığını söylüyoruz ama velev ki böyle düşünecek olsak bile bu banka faizle iştigal eden bir banka, ekser kazancı da haram olan bir banka ise e, böyle bir durumda bu kişinin hediyesi kişiye helal olmaz.
Hı hı.
Ama bu promosyonu bankada bırakmak da doğru değildir. Alırsınız. Çünkü kendi iradenizle oluşan bir şey değil.
Evet.
İşvereninizin veya kurumunuzun seçimiyle olan bir durumdur bu.
Hı hı.
Siz bankada o promosyonu bırakmazsınız, onu alırsınız ama şahsınıza değil fakir fukaraya tasadduk edersiniz.
Evet. Hocam mesela işte finans kurumlarında kredi kartları var ya, onları mesela kullanıyorsunuz. Onlar da para puan veriyor. Onları mesela daha sonra alışverişlerinizde kullanabiliyorsunuz.
Şimdi e, para puan verilmesi o da birkaç kısımda olabiliyor.
Evet.
Bazıları finans kurumu veya banka bizatihi kendisi bunu yapıyor veyahut da bazıları yapılan alışverişlerde mağaza sahiplerinden komisyon adı altında yüzdelik puanlar kesiliyor. Ve o puanların bir kısmını e, hamilül kart dediğimiz şahıslara, kart sahiplerine, bir kısmını ise banka kendi adına alıyor.
Hmm. Evet. Evet.
Ama her halükarda müşevveş olması, yani karışık olması e, kişilerin bizatihi onu kendi adına değil bırakmasın ama fakir fukaraya tasadduk etmesi güzeldir.
Tasadduk etmesi lazım. Evet hocam.
E, hatta hiç kullanmamak, bunlardan tamamen uzak olmak en güzelidir.
Uzak durmak. Evet hocam, Allah razı olsun.